Temsilen verecekleri ve Material Connection İstanbul desteğiyle otuz dört Solo koordinasyonunda düzenlenen Sonsuza Uzanan Kentler, Sürdürülebilir Bir Kentsel Deneyim Tasarlamak Konferansı'na hepiniz hoş geldiniz. Şimdi açılış konuşmasını yapmak üzere Yapı Endüstri Merkezi Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Doğan Hasol'u kürsüye davet ediyorum.
Herkese iyi akşamlar. Öyle açılış konuşması falan deyince uzun bir şey olacağını zannetmeyin. E, çok kısa, sadece size hoş geldiniz demek istiyorum. E, tabii e, sayın konuşmacılara da öyle. Bu Yapı Endüstri Merkezi'nin e, aşağı yukarı mevsimin ilk buluşması. E, ilk buluşması diyorum ama bizim etkinliklerimiz peşi peşine devam ediyor. Daha e, pazar günü Ankara'da fuarımız kapandı. Yapı Fuarı Ankara'da düzenlendi. E, çok kısa bir süre sonra İzmir'de yeni bir fuarımız var. E, bu etkinlikleri peşi peşine zaten sizlere duyuracağız. İlginiz eksik olmasın. E, şimdi bugün e, yapılacak olan sunuş N W X E Tasarım Grubu, Hollandalı bir grup. E, Hollanda-Türkiye resmi ilişkilerinin başlamasının üzerinden üç yüz doksan dokuz yıl geçmiş. Önümüzdeki yıl dört yüzüncü yıl kutlanacak. E, biz Yapı Endüstri Merkezi olarak biraz e, önde gidiyoruz pek çok konuda. E, dört yüzüncü yıldan önce adeta onu karşılamak için bu etkinliği düzenlemiş bulunuyoruz. E, bu tasarım grubu e, çok ilginç. Tasarım danışmanlığı, stratejik tasarım yönetimi, ürün ve hizmet tasarımı, mühendislik tasarımı, prototip hazırlama, paketleme tasarımı, ürün mühendisliği gibi çok geniş bir alanda hizmet veren bir grup. E, ilginç bir yanı otuz yılı aşan deneyimi var ve bünyesinde yer alan yüz yirmiden fazla tasarımcıyla benzersiz bir e, tasarım ağı oluşturuyorlar. E, bu bakımdan çok önemli. E, sanıyorum ki İstanbul'da e, çok e, ihmal edilmiş olan bazı konulara değinecekler. E, çünkü İstanbul'da tabelalara bakarak bir yere ulaşmak isterseniz mutlaka sizi o tabelalar yanlış bir yere götürür. Ben Kadıköy'de birkaç defa denedim bunu. E, belki ters doğrultuda gitseniz daha iyi olabilir diye düşünüyorum. İstanbul'un bu tür şeylere, bunlar ayrıntı gibi görünüyor ama çok ihtiyacı olduğunu biliyoruz. E, ben e, ko-, sayın konuşmacılara bir kez daha hoş geldiniz diyorum. E, ve kürsüyü onlara bırakıyorum. Yahut koltukları. Teşekkür ederim geldiğiniz için. Bir kez daha teşekkür ederim. İyi bir konferans diliyorum.
Sayın Doğan Hasal'a çok teşekkür ediyoruz. Şimdi de otuz dört Solo Projeler Genel Müdürü Sayın Nurten Meriçer'i de kısa bir açılış konuşması yapmak için kürsüye davet ediyorum.
E, merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. E, bu akşamın organizasyonunda bizim kısacık bir, e, daha doğrusu küçücük bir emeğimiz var ama e, asıl yükü tabii Yapı Endüstri Merkezi çekti. Onlara çok teşekkür ediyoruz bu organizasyon için. N W X S, e, Doğan Bey'in de bahsettiği gibi Hollandalı bir tasarım grubu. Biz de onların Türkiye'deki temsilcisiyiz. E, onların ürün ve hizmetlerini Türkiye'de tanıtmaya, pazarlamaya çalışıyoruz. E, biraz sonra anlatacakları e, sadece e, yaptıkları işin çok küçük bir bölümü aslında. E, ama hem e, sizin e, ilgi alanınıza daha fazla uyduğunu düşündüğümüz için hem de e, gerçekten bahsettiğiniz gibi İstanbul için önemli olduğunu düşündüğümüz için biz bu akşam bu konuları sunmayı tercih ettik. Katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Ee, İnşallah güzel bir konferans olur. Geldiğiniz için hepinize tekrar teşekkürler.
Sayın Nurten Meriçer'e çok teşekkür ediyoruz. Evet, N W X Z grubunu temsilen aramızda olan Oberdorf, Van Dijk ve Vroom, kamusal alanlar için sürdürülebilir çözümler üretmek mümkün mü? Endüstriyel tasarım bu soruya bir cevap